Dinliyorum, dinliyorum.
Burada daha iyi gözüküyor.
Son. Adım Hakan, adım Hakan. Adana'nın Kozan ilçesinde yaşıyorum. Vallahi ne yapalım, e, şu zorlu sıcaklarda Kozan'ımızın tescilli portakalını sulamaya geldik bahçemize. Hem de bir yandan da yani bu sıcaklarda zorlu şartlar olduğu için bir yandan da serinliyoruz. Ya ilk başlarda işte kendi e, emeğimizle, yani çapalarla beraber e, ark sistemi dediğimiz ark yapıyoruz. Ondan sonra da yani yabani otlarla olsun, işte e, gübreleme olsun. Ya bu şekilde ilerliyor. Ya ürünleri şöyle söyleyeyim, işte e, şeker gübresiyle, yani daha çok e, verimi artsın diye. Yani şu biliyorsunuz ki e, sıcaklar çok aşırı derecede ilerlediği için hani ağaçlar da çok sıkıyor ve biz de yani insanlar da zaten şu e, zor sıcaklarda nasıl sıkışıyorsa ağaçlar da aynı şekilde sıkışıyor. Bu yüzden hani bu çok emek isteyen bir ağaç zaten gördüğünüz gibi. Bu şekilde emeğimizin karşılığında sezon sonunda alacağız inşallah.